Gözlerimden gerçekten uyku akıyor. Şöyle göstereyim. Yani beşte yattım ve sekizi sekiz geçe kalktım. üç saat civarı uyudum. Ee, dokuzda online dersim var. Şimdi dokuzdan bire kadar e, online dersim var. Şimdi az sonra e, ona geçeceğim. Hatta Türkiye'nin en iyi tıp fakültesinin, Cerrahpaşa'nın hocalarının e, dersine sizi birkaç dakika e, tanıklık etmenizi sağlayacağım. Dersten birkaç dakika kesit koyacağım. E, şimdi oraya geçeceğiz ama ondan önce şeyi söylemek istiyorum. Bu böyle garip bir uyku düzenim var. üç saat nasıl e, uyuyabildim? Garip bir alarm uygulaması kullanıyorum arkadaşlar. Alarmi diye. Şöyle ki alarm çaldığında alarmı kapatabilmek için e, fotoğraf çekmeniz gerekiyor. Sizin önceki geceden belirlediğiniz bir yerin fotoğrafı oluyor. Ben genelde mutfağı, işte buzdolabının fotoğrafını falan çekiyorum. E, ki alarmı kapatabilmek için tekrar kalkıp mutfağa gidip o fotoğrafı çekmem gerekiyor. <laughs> Bir de hiç unutmuyorum. Sınav senesindeki bir arkadaşa bu uygulamayı önermiştim. E, dedim hani bu uygulamayı kullan, güzel, kalkmana yardımcı olur. Ertesi gün beni aradı, dedi ki Tarık ya ben bu uygulamayı yükledim. E işte sabah alarm kapansın diye bataryayı söktüm dedi. <laughs> Arkadaşlar yani ne desem, yani ben ne diyeyim bu arkadaşa. Bir de bu arada arkadaşlar geçen gün bir Ramazan videosu çektim. Ee, Ramazan videosunu da sabah kalkın işte bir kahve içersiniz falan demişim. Hemen linç ettiniz. Hiç affetmiyorsunuz yani siz de. Şimdi gelin e, online dersimiz için hazırlanalım. Arkadaşlar şu an inanamıyorum. Çalışma masama geldiğimde gördüğünüz gibi koltuğumda bir tane şu ayıcıktan buldum. Üstüne üstlük benim bilgisayarımın kabloları sökülmüş, kenara atılmış. Ee, burada kız kardeşimin fosforlu kalemleri, garip kalemi, kulaklığı ve şöyle de bir not. Abicim hiç kusura bakma, senden önce on altı kırk gibi ben demiştim. Online'ım var. <laughs> Yani yedinci sınıf kız kardeşim herhalde E B A için yer ayırtmış. Şimdi kötü abiyle iyi abi arasında gidip geliyorum. Ya bunu ben erken kalktım deyip kaldıracağım ama kıyamıyorsun da ya. Hele hele şu tipe kıyamıyorsun. Ya da iyi abi olacağım ama ben iyi abi olmayı seçiyorum ve gidip herhalde şey yapacağım. E, kanepeye kurulacağım. Yapacak bir şey yok. Ya kaç dakikadır gözlüğümü arıyorum. Miyop olunca bir de numaram da büyük benim. iki yirmi beşe iki buçuk gibi bir şey. Ee, hem göremiyorum hem görmem için gerekli olan gözlüğü arıyorum. Ya işkence gibi bir şey gerçekten. Ee, bazen yarım saate kadar çıktığı oluyor benim gözlük arama şeyim. Bir de benim şöyle bir özelliğim var. Gözlüğüm her yerden çıkabiliyor. Ve arkadaşlar saat sekiz elli, dersin başlamasına on dakika var.
Ee, sol tarafta gördüğünüz üzere kaç? seksen altı kişi. seksen altı tane tıp öğrencisi hazır ve nazır bir şekilde hocalarının gelmesini bekliyor. Az önce oturma odasının kasvetli ortamından uzaklaşıp e, sistemi balkona kurdum. Bu sefer şarj sıkıntısı olacak ama hatta şey tabure aldım, e, koltuk da almadım böyle yaslanmayayım, uyku moduna geçmeyeyim diye. Ama eminim içeridekine göre daha güzel olacaktır yani.
Şimdi Hodgkin lenfoma, Hodgkin lenfoma dediğimiz non-Hodgkin lenfomalardan daha sık görülen bir erişkin tipte e, lenfoma. Erkeklerde görülüyor. B semptomu dediğimiz, B semptomu üç şeyden oluşur, maddeden: ateş, kilo kaybı, gece terlemesi.
Pıhtının erimesini sağlayan potansiyelimiz ne zaman devreye giriyor? Aslında olayın en başından itibaren devreye giriyor. Ama esas amacı oluşan pıhtının hani yerel kalabilmesi açısından gereğinden büyük olmamasını ve daha sonra da ağır basarak oluşmuş olan pıhtının erimesini, yani geçici kalmasını sağlayan potansiyelimiz.
Evet, dokuzdan bire kadarki olan online dersim bitti. Şimdi söylemiştim, beşte yattım. Ee, sabaha doğru ve sekizde uyandım. üç saatlik uykuyla ayakta duruyordum. Ee, dayanamayacağım daha fazla, bir öğlen uykusu yapmayı planlıyorum. Ama kaç saat olur, yaklaşık ben iki üç saat kadar olsun diye planlıyorum. Ama kaç saat olacağını da tam kestiremiyorum açıkçası çünkü çok uykum var. Evet, şimdi annemle beraber markete gideceğiz.
Az bir zaman kaldı. Bir saat kadar bir süre kaldı. Ben genelde bu vakitlerde ya bilgisayar oynuyorum ya YouTube'da takılıyorum, videolar seyrediyorum ya da kitap okuyorum. Şimdi kitap okuyacağım ve bilin bakalım ne okuyorum. Dın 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 dın. Bilimsel gerçeklerle kilo vermenin A B C'si Canan Karatay. Karatay diyeti. Canan Karatay bildiğiniz üzere tıp camiasında çok tartışmalı isimlerden bir tanesi. Ee, ama ben bu tarz isimlerde genelde nötr olmayı tercih ediyorum. Şimdi e, onun fikirlerini daha iyi öğrenebilmek için merak ediyorum yani ne diyor bu hocamız, Sayın Canan hocamız diye. E, kitabını aldım, onu okuyacağım. Bakalım, bir de kitabını almadan önce bir tartılacağım, bir de aldıktan sonra tartılacağım.
Hele hele şuna bak. Fındık fıstık çıtır çıtır. Hem kan yapar hem ısıtır. Hoca maşallah herhalde profesör doktor kardiyolog olmasaymış tekerlemeci olurmuş herhalde.
Evet, şu an kitabı okumadan önce bakıyoruz. Lo mu? Lo ne ya? Ha. altmış nokta dört arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakalım bir de kitabı okuyacağım. Kitabı okuduktan sonra ne olacak? Canan Karatay'ın foyası ortaya çıkacak mı?
Sizleri evcil fesleğenim Füso ile tanıştırmak istiyorum. Füso yaklaşık bir haftadır benimle beraber ve yemedim yediriyorum, içmedim içiriyorum. Kendisinin çok özel bir toprak hazırladım kendisine. Bakın şu, görüyor musunuz? Coğrafya çalışanlar bilir. Ne bu? Humuslu toprak. İçerisine muz kabukları, yumurta kabuklarından tutun, gübre, her şey var bunun içinde. Gerçekten Füso'ya çok iyi bakıyorum. Kendisi dünyanın en güzel fesleğeni, mis gibi kokuyor. Füso'yu üzmeyin. Size de böyle bir bitki bakmanızı kesinlikle öneririm.
Sahur yapacağım ve beş gibi tekrar uyuyacağım ve sekizde tekrardan ders için ayakta olacağım. Bir döngü yani benimki de böyle. İlk defa bu tarz bir video çekiyorum. Biliyorsunuz genelde Y K S içerikli, Y K S konseptinde oluyor videolarım genellikle. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi? Eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.